Dünya artık eskisi gibi bir yer değil. İçinde yaşadığımız çağ, insanlık tarihinin en çalkantılı, en kaotik dönemlerinden biri olabilir. Bugün yaşadığımız gerçeklik, bir insanın kaldırabileceğinden çok daha fazla yük taşıyor. Bilgiye her zamankinden daha hızlı ulaşıyoruz ama içimizdeki boşluk her geçen gün daha da büyüyor. Etrafımızda olan bitene alıştıkça aslında en büyük felaketi yaşıyoruz. Hissizleşiyoruz. Mesela dün 15 bin çocuk öldü. Kimisi açlıktan, kimisi savaşta ya da hastalıktan. 700 milyon insan açlık sınırının altında hayatta kalmaya çalışıyor. Bir kısmı kirli su içmek zorunda olduğu için ölüyor. Baskıcı rejimler halkı susturuyor ve sindiriyor. İnsanlar haklarını aramak için sokaklara dökülüyor ama çoğu zaman karşılarında yalnızca kalkanları ve kurşunlar buluyorlar. Özgürlük artık bazıları için yalnızca kitaplarda okunan bir kelime. Savaşlar, krizler ve güç mücadeleleri, milyonlarca insanın hayatı satranç tahtasında oynanan bir oyun gibi. Çatışmalarda evler yıkılıyor, şehirler harabeye dönüyor, insanlar doğdukları topraklardan sürülüyor. Ama savaşları başlatanlar güvenli saraylarında rahat uykularına devam ediyor ve doğa yavaş yavaş değil, gözümüzün önünde yok oluyor. Buzullar eriyor, okyanuslar çöp denizine dönüşüyor, ormanlar yanıyor. Ama bunlar artık sadece birer haber başlığı. Bizi şaşırtmıyor çünkü o kadar çok gördük ki. Hayatlarımız bir rutine hapsolmuş durumda. Sabah uyan, işe git, eve dön, uyu ve ertesi gün aynısını yap. Kapitalizmin çarkları arasında ezildikçe hayallerimiz bile yavaş yavaş soluyor. İnsanlar artık yaşamaktan çok hayatta kalmaya çalışıyor. Ve belki de en kötüsü, bütün bunlara alışıyoruz. Bir felaketi birkaç saniyeliğine izleyip unutmaktan ibaret olan bir dünyada yaşıyoruz. Ama sormamız gereken bir soru var. Gerçekten yaşadığımız şey bir hayat mı yoksa sadece bir döngü mü? Dünya üzerindeki trajediler ve olumsuzluklar karşısında hissettiğimiz çaresizlik bizi bir kısır döngüye sürüklüyor. Her gün maruz kaldığımız kötü haberler içimizdeki kaygıyı besliyor ve bu kaygıyı azaltmak için daha fazla bilgi arayışına giriyoruz. Ancak bu arayış bizi daha da derin bir endişe çukuruna çekiyor. İşte bu noktada modern çağın sinsi alışkanlıklarından biri devreye giriyor. Felaket kaydırması ya da bilinen adıyla doomscrolling. Parmaklarımız ekranın üzerinde durmaksızın kayıyor. Sonu gelmeyen haber başlıkları, dehşet verici manşetler ve karanlık senaryolar bilinçli bir seçim gibi görünse de bu durum aslında farkında olmadan içimize işleyen bir tür ritüel. Gözlerimiz her yeni bilgi kırıntısında gerçeği kavrayacağını sanıyor ama gerçekte olan tek şey zihnimizin daha büyük bir sis bulutuna gömülmesi. Peki neden? Neden insan zihni kendisini tüketen bu döngüden çıkamıyor? Ve asıl soru, bundan kurtulmak mümkün mü?
Peki bu kısır döngü nasıl başladı? Parmaklarımız neden durmaksızın ekranı kaydırıyor? Felaket kaydırması ya da bilinen adıyla doomscrolling, insan psikolojisinin modern çağda düştüğü en büyük tuzaklardan biri. Kendi ellerimizle her gün zihnimizi zehirliyoruz ve bunu çoğu zaman fark etmiyoruz bile. Teknoloji çağında yaşamak, bilgiye anında erişim demek. Ama sorun şu ki en çok dikkat çeken şeyler genellikle iyi haberler değil. Bizi durduran, gözlerimizi ekrana kilitleyen içerikler genellikle felaketler, krizler, savaşlar ve kaos oluyor. Sabah kahvemizi yudumlarken gördüğümüz bir haber başlığı, ekonomik kriz derinleşiyor. Gün içinde gelen bir bildirim, yeni bir salgın kapıda. Gece yatmadan önce fark ettiğimiz son haber dünya, küresel bir savaşın eşiğinde ve işte yine aynı döngü. Bilmek istiyoruz, öğrenmek istiyoruz ama ne kadar fazla öğrenirsek o kadar mutsuz oluyoruz. Bu süreç tamamen tesadüf değil. Sosyal medya algoritmaları dikkatimizin neye takıldığını biliyor. Üstelik sadece bilmekle kalmıyor, bunu kendi çıkarları için de kullanıyor. Öfkelendiğimizde, korktuğumuzda veya kaygılandığımızda daha fazla etkileşim veriyoruz ve bu da algoritmaların tam olarak beslenmek istediği şey. Bu yüzden ekranımızı her yenilediğimizde daha fazla kötü haber görüyoruz. Daha çok korkuyor, daha çok öfkeleniyor ve daha çok kaydırıyoruz. Peki ya bunun psikolojik etkileri? Doomscrolling farkında olmadan zihnimizi yoruyor, anksiyete ve depresyonu tetikliyor. Beynimiz sürekli tetikte kalıyor, strese maruz kalıyor ve sonunda tükenmiş hissediyoruz. En kötüsü ise şu: artık haberleri tüketmiyoruz, haberler bizi tüketiyor. Bu noktada sorulması gereken kritik bir soru var. Doomscrolling gerçekten bilgiye ulaşmanın bir yolu mu? Yoksa modern çağın en tehlikeli bağımlılıklarından biri mi? Bu döngüden çıkmak mümkün mü? Ve eğer çıkmazsak bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Bu gerçekten tesadüf mü? Yoksa sistem bilinçaltımıza işleyen görünmez bir el tarafından mı yönetiliyor? Dünya tarihindeki en büyük imparatorluklar toplumu yönetmenin iki temel yolunu keşfetmişti. Korku ve eğlence. Roma'da halkı kontrol altında tutmak için kullanılan panem et circenses, yani ekmek ve sirk politikası tam da buydu. İnsanlara biraz ekmek ver, biraz da gösteri izlet, gerisini düşünmez hale gelsinler. Peki bugün ne farklı? Sosyal medyada haber akışımızı kontrol eden algoritmalar da aynı mantıkla çalışıyor. Ama bu kez halkı arenalara toplamak yerine herkesin cebine bir arenayı sığdırdılar. Gün içinde defalarca ekranı kaydırıyoruz. Ama bu kaydırmalar gerçekten bizim mi? Yoksa büyük medya kuruluşlarının, küresel güçlerin, belki de daha büyük bir sistemin bizi sürekli olarak kaygı içinde tutmak için bilinçli olarak yönlendirdiği bir illüzyonun parçası mı?
Sürekli kriz ortamında tutulan insanlar ne yapar? Çözüm üretmezler, sorgulamazlar, sadece korkarlar. Korkan toplumlar yönetilmeye hazırdır ve bir toplum ne kadar korkarsa özgürlüğünü o kadar kolay feda eder. Doomscrolling bizi neden zayıflatıyor? Çünkü zihinlerimizi sürekli felaketlerle doldurarak düşünme ve sorgulama yetimizi yavaş yavaş elimizden alıyor. Bunu bir tür modern hipnoz gibi düşünebiliriz. Düşünsene, her gün beynine olumsuz bilgiler yüklenen bir insan olsan nasıl bir ruh haline sahip olurdun? Bir süre sonra farkında olmadan geleceğe dair tüm umutlarını yitirmiş bir varlığa dönüşürsün. İşte tam da bu yüzden durup şu soruyu sormalıyız. Gerçekten haberlerimi takip ediyorum yoksa bir simülasyonun içine mi hapsoldum? Peki bu döngüden nasıl kurtulabiliriz? Bilinçli olmak, farkında olmak en güçlü silahlarımız bunlar. Eğer doom scrolling'in nasıl çalıştığını ve nasıl manipüle edildiğimizi bilirsek bu döngüden çıkmaya başlayabiliriz. Uzmanların bu konuyla ilgili birkaç basit ama etkili tavsiyeleri var. İlki dijital detoks. Günlük haber tüketimini belirli saatlerle sınırla. Özellikle sabah kalkar kalkmaz ve uyumadan önce haber okumamaya çalış. Her şeyi hemen kabul etme, sorgula. Her gördüğün habere inanma. Medya gerçekleri sunmaz, gündemi oluşturur. Pozitif içeriğe yönel. Bilgi almak istiyorsan sadece krizlere değil, çözüm üreten içeriklere de yönel. Ve en önemlisi, gerçek hayata odaklan. Sanal dünyanın ötesinde gerçek bir hayat var. Doğaya çık, kitap oku, üret, sana fayda sağlayan şeylere yönel. Aslında işin komik tarafı ve belki de en büyük ironi, tüm bunları bilmemize rağmen yine de kaydırmaya devam edecek olmamız. Çünkü bir parçamız bunun farkında ama diğer parçamız çoktan bu döngüye teslim olmuş durumda. Sabah gözümüzü açar açmaz telefona uzanıyor, geceleri karanlıkta ekran ışığının altında kayboluyoruz. Bizi kaydırmaya zorlayan ne? Gerçekten biz mi istiyoruz yoksa birileri bunu bizim için mi tasarladı? Kim bilir? Belki de korku ve kaygıyla beslenen bir düzenin içinde tutunabilmemiz için sürekli haberdar olmamız gerekiyor. Sürekli izlememiz, sürekli bilmemezlikten korkmamız, sürekli bir şeyleri kaçırıyormuşuz gibi hissetmemiz ve böylece biz düşünmek yerine sadece tüketiyoruz. Ama buraya kadar geldiysen demek ki bir şeyleri sorgulamaya başladın. Belki de ilk defa ekranın diğer tarafındaki seni fark ediyorsun. Peki şimdi ne yapacaksın? Kaydırmaya devam mı? Yoksa gerçekten yaşamaya mı başlayacaksın?